Herkese merhaba. Umarım hepiniz çok iyisinizdir ve hepinize güzel bir gün dileyerek başlamak istiyorum. Öncelikle benim videolarım sponsorlu değil, hiçbir kurum ve kuruluş işbirliğim yok. Amacım burada herhangi bir marka övmek ya da kötülemek de değil. Tamamen kendim aldığım ve kullandığım ürünler hakkında deneyim ve düşüncelerimi paylaşmak. Videolarımda herhangi bir ürün yerleştirme de yoktur arkadaşlar. Bugün sizlere yine bir göz kalemleri videosu çekmek istedim. Bu videoda bahsedeceğim ürünler Yves Rocher markasına ait, Flormar ve Maybelline markasına ait göz kalemleri. İlk olarak Yves Rocher markasına ait göz kalemleriyle başlayayım. Bunlar e, Yves Rocher'in e, bir önceki videomda bahsetmiştim. Bunun sıfır beş rengi vardı, yeşil ondan. Bu videodaki renkleri de sıfır bir, şöyle görülüyordur sanırım. E, netleştiremedim. Evet, şu an netleşti. Bu sıfır bir rengi. Bu da sıfır iki blue rengi. Şurada yazıyor. E, bu kalemler suya dayanıklı ve e, asansörlü göz kalemleri. Bu seriyi özellikle tercih etmemin sebebi içeriklerinin gerçekten e, doğal olması ve gözümde herhangi bir hassasiyete sebep olmaması. E, bu serinin içinde mavi kantaron suyu var. Kullanımları gerçekten kolay. Dediğim gibi asansörlü e, kalemler. İçerisinde paraben ve parfüm yok. E, yüzde yüz doğal içeriklere sahip. E, dediğim gibi bu seriyi tercih etmemin en büyük sebebi kesinlikle gözlerimde hassasiyet oluşturmaması. Tabii bu kişiden kişiye de değişir arkadaşlar. Hani bende olmadı, sizde olmayacak diye bir kaide de yok. Ama benim deneyimlerim bu yönde oldu en azından. Renklerini de şu şekilde göstereyim size. Şöyle asansörlü dediğim gibi. Bu sıfır bir rengi. Şu şekilde. Diğeri de sıfır iki blue rengi. Bunu da şuraya uygulayacağım. Onun da rengi bu şekilde arkadaşlar. Bu sıfır iki blue çok seviyorum bu rengi. Gerçekten çok canlı, çok e, hoş bir rengi var. Diğeri zaten siyah, sıfır bir siyah rengi. Dediğim gibi e, asansörlü ürünler, e, suya dayanıklı ürünler. Ama kalıcılık anlamında bence bu videoda bahsedeceğim diğer ürünlerden bir tık aşağıda kalıyor kalıcılıkları. Dediğim gibi bu seriyi tercih etmemin en büyük sebebi yüzde yüz doğal içerikli olması. Bir e, sonraki kalem, şundan devam edeyim. E, bu Flormar'ın e, Extreme Tattoo Gel Pencil'ları. Bu seriyi gerçekten çok seviyorum ben. Bu serinin birçok rengi de var bende. E, bu elimdeki rengi sıfır altı. Şöyle şurada küçücük yazıyor.
Görebiliyor musunuz? Emin değilim. Hı, şu an net görüyorsunuz sanırım. sıfır altı rengi. Ee, ben bu serinin gerçekten kalıcılığını çok beğeniyorum. Sürümü de çok kolay. Ee, gözümde hassasiyet de yaratmadı. on iki tane renk seçeneği var. Suya dayanıklı ve mat bitişli kalemlerden. Ee, herhangi bir akma, dağılma vesaire o tarz bir problemle de karşılaşmadım ben bu seride. Gerçekten ama e, hani bu seri için söyleyebileceğim en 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 iyi özellik tamamen gerçekten kalıcılığının çok iyi olması. Rengi de bu şekilde sıfır altı. Flormar'ın şöyle göstereyim hatta. Extreme Tattoo Gel Pencil'ın sıfır altı numarası bu. Ee, dediğim gibi kalıcılığı gerçekten çok iyi e, bir ürün. Ee, diğer bir ürün Maybelline Tattoo Liner serisi. Bu seriden bir önceki videolarımda bahsetmiştim zaten. E, farklı renkleri de var bu serinin. Bu seriyi de çok seviyorum ben. Bu elimdeki numarası dokuz yüz. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bu dokuz yüz numarası. E, bu seride e, dokuz tane renk seçeneği var bu seride. E, aynı zamanda e, akma, bulaşma vesaire gerçekten o tarz bir problemle karşılaşmadım. Gözlerimde hassasiyet de yaratmadı ama dediğim gibi bu hassasiyet olayı gerçekten kişiden kişiye değişir. Yani hani o yüzden e, bunu, bunu söylerken de işin açıkçası biraz çekiniyorum. Çünkü hani bende olur, sizde olmaz, sizde olur, bende olmaz. Hani o konuda çok da böyle değerlendirme yapmak istemiyorum işin açıkçası. Ama e, kalıcılık anlamında gerçekten bu seriyi de çok çok beğeniyorum. Pigmentasyonunu da bu serinin çok beğeniyorum ben. Rengi de bu şekilde. Bakın şöyle göstereyim. Bu e, şu üstteki kalemi tuttuğum yer Maybelline Tattoo Gel Pencil'ların e, dokuz yüz numarası. Şu alttaki de e, Flormar'ın sıfır altı numarası. Evet, renkler de bu şekilde arkadaşlar. E, bu e, videoda benim deneyimlerim sonucunda bir numaraya e, kesinlikle Flormar'ı koyarım. İkinci e, sıraya Maybelline'i koyarım. Üçüncü sırada da e, Yves Rocher'in suya dayanıklı ve asansörlü göz kalemlerini koyarım. Bu sıralamayı neye göre yaptım? Tamamen kalıcılığa göre yaptım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, ama e, kalıcılık olarak bu şekilde ama pigmentasyon olarak bakın, yani renk yoğunluğu olarak söyleyecek olursam Maybelline'in e, pigmentasyonunu ben en iyi buluyorum bu seri içinde. Yani bu göz kalemleri içerisinde bence e, Maybelline'in pigmentasyonu en iyisi. Ama kalıcılık olarak dediğim gibi e, kesinlikle Flormar, yani herhangi bir akma, bulaşma vesaire gerçekten yaşamadım. Yves Rocher'in kalemlerini de seviyor, severek kullanıyorum. Ama dediğim gibi onların e, pigmentasyonu ve E, kalıcılıkları bu diğer iki ürüne göre bende bir tık aşağıda kaldı işin açıkçası. Ama e, beğenerek kullanıyorum. Dediğim gibi içeriklerini çok çok seviyorum çünkü. E, bugün de benden bu kadarlık. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.